Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Şüphesiz biz insanı emek ve gayretle yoğrulmuş bir yolda yarattık. Beled Suresi 4. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Kim ilim öğrenmek için bir yola girerse, Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır. Müslim, Zikir 38. Ey her zorluğu kolaylaştıran Rabbim! Evlatlarımızın çalıştığı her saati, döktüğü her teri, attığı her adımı hayra vesile kıl. Kalplerine ferahlık, zihinlerine açıklık, yollarına başarı nasip eyle. Emeklerinin karşılığını alabilecekleri bir hikmet ve sebat ver. Onları kaygıdan, endişeden ve hatalardan koru. İlim yolunda yürüyen gençlerimizi senin nurunla aydınlat. Ya Alim, Ya Fettah, Ya Nafi, sınavlarına huzurla girip umutla çıkanlardan eyle. Amin.